Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağım, ne yapacağız? Bugün sizlerle arkadaşlar e, Fenerbahçe derbisini yapacağız ama ben hiç hatayla oynamak için arkadaşlar deprem takımlarıyla oynamayacağım çünkü gerçekten üzülüyorum. Atladım, tamam, bir sıfır yenmişiz. Keşke yenilseydik. Ha, tamam. Böyle yaptık. Şimdi Fenerbahçe ile derbimiz var. Şampiyonluk yakın, meşaleleri yakın bu arada arkadaşlar. Puan farkı on iki, tam şampiyonuz beyler. Ay abi, simüle etmeyi unuttum ya. Tümünü simüle et. Abi şunu şey yapacaktım. İkide bir duruyor ya arkadaşlar. Ben o yüzden takvimden ileri alıyorum şeyleri. Şuraya kadar. Evet aldım. Şampiyonluk yakın, meşaleleri yakın. Evet. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar Fenerbahçe ile deplasmanında ha evde oynuyorum yani. Ne fark ediyor ki? Yani oyunda. Gerçekte fark ediyor da oyunda ne fark ediyor? Ben basın toplantısı yapmıyorum ya nedense. Hiç sevmiyorum. Ya oyna diyoruz. Bakalım Fener'i kaç kaç yeneceğiz? İlk maçta dört bir yenmiştik galiba. <laughs> Bakalım ikinci maçta kaç kaç yeneceğiz? Abi girer mi be acaba? Zor ama kalede bunlar varken. Bunlar canavar ya. Hı hı. Oliveira direğe vurdu gene. Neyse. Ve maç başlıyor. Ve maç başladı. Maç başladı. Evet abi, en sevmediğim hava türü ya. Sabah. Ben sabah çok sevmiyorum. Maçlarda yani futbolda sabahta oynamayı hiç sevmiyorum. <laughs> Arkadaşlar Osayi Samuel. Bam. Aktürkoğlu. Aktürkoğlu. Kerem varken yenmeniz zor birazcık. on sekiz golü mü var Kerem'in? Yok artık. Joshua King. Hoppala. Valencia Batshuayi'ye ne oldu? Sana da günaydın. Camdaki teyze, yanındaki çapkın, kaldırımda baygın. Sana da günaydın.
Kerem. Mükemmel çalım Osayi. Şimdi mükemmel pas. Mertens. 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 iki sıfır. Dries Mertens. Golün yarısı yine Kerem'den. Arkadaşlar Kerem'e bir şeyler oldu. Gene profesyonel bu arada. Direkt maça girdim zaten. Mertens estiriyor. Arada bir estir fanı. Yaz günü terli terli. Ay yalansız dolansız. Söyle neyinim ben sen. Arandın arandın. Şimdi gerilme yok deli duman alabora kalbim. Yel arıyor sebebime talip. Kumaşı da nereli bilinmez. Yanmaz ütülenmez. Nereye attın abi? Of, tehlike geldi, gol. Yedik golü. Ha, ben oraya atmadım ki ama şimdi yani ya. Haksızlık var abi. Ya bak gene oraya atmadım. Olsun. Allah'tan Kerem de o hata yapmıyor. Abi pasa geçsin biri Kerem. Ver şuraya Icardi'ye. Versin o da Arda'ya. Arda da atsın kaleye. Arda! Arda gene Fenerbahçe'ye gol attı. Yoksa altı mı geliyor? Du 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 du. <laughs> dört bir yani, ay üç bir yeniyoruz. üç gol attık şimdiden. Arda da attı. Baya güzel. Arda, Mertens, Kerem. Bir de Rashica atarsa tam şunlar orta sahalar gol atmış olacak. Bak bak Muslera ile nasıl çalım atıyorum. Bak bak. Ne yapıyor Muslera? Heh, bakın şimdi arkadaşlar. Ey! Rossi'ye çalım attım. Baya büyük bir adam Rossi. Kötü yönleri büyük. Kerem bastı mı gaza? Gider mi? Gider. Altay kalede varken o bir tık zordu. Ne bir tık? On tık. Şuraya atacak. Hayır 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 hayır. Crespo. Ne oluyor be? üç bir bitiyor ilk yarı. Büyük ihtimalle ikinci yarıda yeneceğiz yani. Bir gol daha atalım, Antony'yi alacağım. Bastı mı gaza? Gider mi gider? Onun arabası var. Güzel mi güzel? Ne de var. Özel mi özel? Abi arkadaşlar niye geriye çekti ben dribbling yaptıkça?
Çıkmaması lazım. Ne yapıyorsun abi? Ya arkadaşlar kolun bozuk olması çok kötü bir şey ama ya. Ya Crespo. Tehlikeli vurur diyecektim. Hoppala gördüm. Ne offside hocam ya. Kalk git ya Allah aşkına. Hı hı. Durun şöyle altmış bir olsun da öyle geçireyim zamanı. Zaman geçirdim. Ha offside pardon. Yanlışlıkla öyle bir durunca ama atasım geliyor ya. Bastı mı gaza? Batshuayi girdi King'in yerine. King'le Pedro ilk on birdeydi. Allah Allah Allah. Ne yapıyorsun? Ya abi şu... Heh. Tamam düzelmesi lazım. Türk taktiği. Arkadaşlar çok kötü ama ya. Cidden bir anda geri dönüyor ya kol. Ya bak onun yüzünden gol yersem vallahi bir daha yaparım videoyu. Kaybedersem veya berabere kalırsam. Berabere kalırsam bir daha geri alacağım videoyu. Yeniden başlatacağım. Çünkü böyle şeylik olmaz abi bak. Bu kol yüzünden ben kaybedemem yani bu maçta. Veya berabere kalamam. Kabul etmem. Normalde yenilgiyi kabullenirim ama bu böyle olursa etmem abi. Haksız mıyım arkadaşlar ya? Bakın şimdi bir anda geri çekecek. Adamı geçince. Dur burada ben çektim. Ya yapma Icardi'm ya. Nasıl direkten dönüyor ya? Oyun yapma bunu ya. Abi tehlikeli geldiler. Çok pis tehlikeli geldiler, yedik. Ben bu oyunu tanıyorsam yiyeceğiz. Oyun tanıyorsam yiyeceğiz. Muslera eldivenlerini ya. Muslera. Abi yemeyelim. Şöyle saçma sapan bir gol. Icardi sen bu iyi vurursun. Kafayı Batshuayi. seksen sekiz olsun, seksen dokuz olsun. Ne kadar şey yapabiliyorsam yapacağım. Geçirebiliyorsam. Diktim tüm gücümle.
Hocam bitir. Hocam bitir. Hocam bitir. Uh. Mertens sakatladım deme bana. Batshuayi. Gerçekten Batshuayi. Oh, kırmızı kart Rossi'ymiş. Oh canıma değsin. Hocam bitireceğim mi? Heh. Ve koyuyoruz, geçiyoruz. Ezdik geçtik, ne oldu be Fener, ne oldu Fener, ne oldu Fener. Mertens'tir maçın adamı. Kerem olmuş. Gene Kerem olmuş. Her maçın adamı Kerem oluyor. Bastı mı gaza, gider mi gider. Onun arabası var. Özel mi özel. Bastı mı gaza, gider mi gider. Evet arkadaşlar, şimdi ofisten ben bayağı ileri alacağım. Şuraya alacağım. Ve maça da ikinci yarıda katılacağım. Adana Demirspor maçına. Sonra da yine bir simüle edeceğim bayağı. Oraya, oradan oraya, o kadar. Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi merkezden ileri diyelim. Şu maçı gözünüzün önünde, bir dakika abicim. Gözünüzün önünde simüle edeceğim. Atla ve maç ya. Bastı mı gaza? Bakalım kaç kaç bitecek. iki iki tamam. Arda Güler gol atmış. Icardi gol atmış. Ama beraberlik olmuş. <laughs> Ama beraberlik olmuş. Çok zekiyim. Ve arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Muhtemelen iki bölüm sonra final. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.